Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Ee, bu videoda there is ve there are'dan bahsedeceğim sizlere. There is, there are vardır anlamına geliyor. Türkçedeki karşılığı vardır demek. Şimdi there is'i ele alalım ilk önce. Ee, there is yine vardır anlamında ama tekillerden bahsederken kullanılıyor. Eğer bahsettiğimiz şey tekilse biz there is'i kullanıyoruz. Ve özellikle e, bu bahsettiğimiz şey sayılabilen bir isimse kendisinden önce hani bir tane olduğunu belli etmek için a ya da an'den birini kullanıyoruz. There is a table. Bir masa var. There is a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap var. There is an apple in the basket. Sepette bir tane elma var derken a ya da an'den birini kullanıyoruz. Burada şuna da antiparantez belirtmek istiyorum a ya da n'in kullanımıyla alakalı. Ee, eğer bahsettiğimiz nesne tekil ve sessiz harfle başlayan bir nesne ise table'da olduğu gibi A'yi kullanıyorum. Ama e, bahsettiğim kelime sesli harfle başlayan bir kelime ise an kullanıyorum. Apple da olduğu gibi Apple A harfiyle başlıyor. Dolayısıyla sesli harfle başladığı için an apple şeklinde. Yine orange mesela e, O ile başlıyor. Yine an ile birlikte kullanılıyor. There is olumsuz yapmak istiyorsam not ekini getirmem yeterli. There is not ya da there isn't şeklinde kısaltmasını da kullanabiliyoruz. There is ifadesini olumsuz yapmak istediğimizde dediğim gibi not ekini getiriyoruz. There isn't a table. Bir masa yoktur. There isn't a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap yoktur. There isn't an apple in the basket. Sepette bir elma yoktur şeklinde olumsuz cümlelerimi yapıyorum. Soru yaparkense her zaman yardımcı fiillere bakın. Bütün tenslerimde yardımcı fiili başa getiriyorum. Burada da yardımcı fiilim is olduğu için is başa geliyor. Is there a table? Bir masa var mı? Is there a book on the table? Masanın üzerinde bir kitap var mı? Is there an apple in the basket? Sepette bir elma var mı şeklinde sorularımı sormuş oluyorum. Gelelim çoğullara. Çoğullarda ise there are'ı kullanıyorum. Bahsettiğimiz şey çoğulsa there are kullanılıyor. Ee, burada çoğul olduğu için a ya da an'den birini kullanmıyorum. Çünkü a ya da an ne demekti? Bir anlamına geliyordu. Burada e, bir demeye yanlış oluyor. Ama ben sayı belirtmek istiyorsam eğer e, sayılabilen bir şeyse bahsettiğim şey o şekilde çoğul olarak kullanılıyorsa hani iki, üç, dört gibi ifadeler kullanabilirim. Ya da e, hani yine çoğuldur ama sayılamıyordur. Burada da some ifadesini, a lot ya da lots of gibi e, ifadeleri kullanabiliyorum. Daha sonra onların kullanımlarına ayrıyeten yer vereceğim. E, burada kabaca bu şekilde söyleyebiliyoruz.
Ve yine e, çoğul yaptığım kelimenin sonuna mutlaka ama mutlaka e, S takıları, S takısını getirmek zorundayım. Bu S takısının kullanım durumu aynı geniş zamandaki e, fiillerde kullandığım şekilde arkadaşlar. Değişiklik yok. Yine tablodan bakacağız şimdi. Evet, S takısının kullanım yeri şu şekilde. Sonu Y ile bitip Y'den hemen önce sessiz bir harf varsa Y düşüyor, I S getiriliyor. City, cities. Story, stories gibi. Burada bakın Y'leri attım. Sonuna I S ekini getirdim. Eğer e, kelimemin sonu F ya da F E ile bitiyorsa bunları atıyorum. Onun yerine ves getiriyorum. Knife, knives, shelf, shelves'de olduğu gibi. Eğer kelimemin sonu X, O, S, C, H, S, H ile bitiyorsa bunlara da E S eki geliyor. Potato, potatoes, box, boxes, class, classes, dish, dishes, watch, watches'da olduğu gibi. Bunların dışındaki kelimeler zaten direkt sadece S takısını alıyor. Book, books, pen, pens de olduğu gibi. Eğer olumlu bir cümle kuracaksam direkt there are şeklinde kuruyorum. There are three books in my bag. Çantamda üç, üç kitap var. Bakın burada hemen dikkatimi ne çekiyor? Bir kere sayı belirttiğim için kaç tane olduğunu belli eden üç kelimesini koymuşum oraya. Daha sonra yine e, kitaptan bahsediyorum ve çoğul yaptığım için, sayılabilen bir nesne olduğu için kitap, hemen onu da S takısı getirerek, kurala uygun bir şekilde S takısı getirerek çoğul yapmışım. Alttaki diğer örneğim. There are some tea in cup. Bardağımda biraz çay var. Burada my yazmayı unutmuşum arkadaşlar. There are some tea in my cup. Bardağımda biraz çay var. Burada e, neden some'ı kullandım? Çünkü çay sayılamıyor. Hani sıvı şeyler, karışım halinde olanları sayamıyorum. Yine bunlara da daha sonraki videolarda değineceğim. Ayrıyeten, çünkü ayrı bir başlık gerektiriyor. Bayağı bir detaylı arkadaşlar bunlar. E, o yüzden hani ayrıyeten anlatacağım sizlere. Some sayılamayan çoğul isimlerle birlikte kullanıldığında zaten kelimeyi sayamadığım için çoğulunu da yapamıyorum. There are a lot students in the class. Sınıfta çok öğrenci var. Yine a lot of students da diyebilirim. Lots of students da diyebilirim. Olumsuz yapmak istediğimde ise yine not ekini kullanıyorum.
There aren't any students in the class. Sınıfta hiç öğrenci yok. There aren't three books in my bag. Çantamda üç kitap yok derken olumsuz da olsa bakın student'ın sonunda s takısı var. Çünkü sayılabilen çoğul bir kelime. Books'un sonuna s takısı getirdim. Neden? Çünkü yine sayılabiliyor. O yüzden mutlaka ama mutlaka getiriyorum. Bakın burada birinci örneğimde any'yi kullandım. Çünkü any'nin de kullanımı yine olumsuz cümlelerde kullanılıyor. Ee, olumsuz ya da sorularda kullanılıyor. Burada da olumsuz yaptığım için hiç anlamına gelen any'yi burada kullanıyorum. Soru yaparken de yine are başa geliyor. Are there three students in the class? Sınıfta üç öğrenci var mı? Are there any books in your bag? Çantanda hiç kitap var mı? Derken e, bakın hani rakam da belirtsem, sayı da belirtsem mutlaka ama mutlaka kelime çoğul geliyor. Students'ta olduğu gibi three students. Eğer e, hani hiç kitap var mı diye soracaksam yine sayılabilen ismimi çoğul yapmak zorundayım. Dolayısıyla any de gelmiş olsa yine any books in your bag. Çantanda hiç kitap var mı şeklinde çoğul olarak kullanıyorum. Ee, hani burada videoma son veriyorum arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere.